Tamam. Davet teşekkür Tamam. Çok sağ olun. Onların teşebbüsünü sağlayan materyal ve öğretmenliği görüyoruz ve teşebbüleri değiştiriyoruz. Çok Evet, kolay evet, gelsin. Teşekkür ederiz. Evinimiz geldi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Onlar şimdi biraz heyecanlandılar. Kazı papaya göreceğiz tabii ki. Burada tam bir eğitim veriyor, ikinci dil veriyoruz. Evet. Ve tüm bunların hepsini sosyal devletçilikle yapıyoruz, sosyal bilgiçilikle evet, yapıyoruz. Evet. Ücretsiz bir şekilde faydalanıyorlar özel yetenekleri olan çocuklarda da böyle var mı? Aynen. Onların eşitleri yine biz kendi bünyemizde bulunan öğretmenlerimiz var. Onları yönlendiriyoruz. Müzik öğretmenlerimiz, beden eğitimi öğretmenlerimiz, hmm. spor dairemizin etkinlikleri var. Onları yönlendiriyoruz. Evet. Aynı zamanda velilerimize burada hmm. hukuki hizmet, psikolojik danışmanlık gibi destekleri de veriyoruz belediyemizin aracılığıyla. Evet. Güzel, güzel. Diğer dairelerle de işbirliği yapıyoruz. De ne de oldu. De. Güzel. Burası kadın çocuk dairemize bağlı. Evet. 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 Bu Biz daireyi da yeni de yeni efendim. Türkiye'de yani. şehirlerde Öğretmenlerimiz. Evet. Başkanım. Başkanım. teşekkür, teşekkür Başkanım. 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 Sen ver, ben sen ben başkanım. Başkanım. Canım başkanım. Başkanım. Başkanım, Başkan, başkanım özellikle hoş geldiniz. İnşallah bu bizim bu e, Türkiye olarak hayırlı tamam, bir vesile tamam. olarak vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bu Türkiye'nin gidişi hiç iyi değil. İnşallah bunun iyi olmasını isteriz. Başımızda eksik olmayın. Sağ olun kulağım. Başkanımız vaziyet, çok memnunuz. Halde bize çok yardımcı oluyor. Sizden rica işte halka inşallah bizden iyi bir şekil iyi olmasını dileriz. İnşallah. Ya sabah kalkıp bağlı, sabah kalkıp ezda bağlı. Hem yani buna bir çözüm bulunması lazım. お疲れさまでした。<music> tesmidat yine bütün mesele şey annelerin, Maddelerin mamaları tekliği var, çünkü. Başkan en büyük projeleri Türkiye'de CHP'li belediye başkanları yaptı. Evet. Sağ olun. Sayın başkan. Teşekkür ederim. Sayın, <laughs> Sayın başkan. Sen ya rast. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beşiniz Çok teşekkürler. teşekkürler. Evet. Başkanım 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 başkanım. güveniyoruz tamam. inanıyoruz. Tamam. Tamam. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım sizin yüzünüz canını görmek Eyvallah. Tüm Başkanım hoş geldiniz. Çok hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Nasıl? Nasıl? Sağ olun. Nasıl? Nasıl? sağ olun. Sağ olun.

Hiinar, hoş, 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 hoş geldiniz. başkanım. Ben en çok talep hangi sıraya geliyor? Neden? daha fazla talep. Martili nereden alıyorsunuz. İstanbul'dan İstanbul'dan. kişi çalışıyor? Selamun aleyküm. Selamun Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Merhabalar. Nasıl işleriniz? Çok şükür. Pandemiden sonra ya pandemi sonrası diyor mu? Dükkanlar açıldıktan sonra biraz rahatladınız. Umarım. Evet. Evet. Kaç gün kapalı kaldınız? Hep kapalıydık. Evet. Size mi var iki yıllık? Yok, sahip değil

memnun olmaları. Az önce kendisiyle de konuştuk zaten. Eee Büyükşehir Belediye Başkanımız e, neredeyse günü 24 saatini Mersin'e vermiş durumda. Biz çok mutluyuz. Dolayısıyla eee Mersin'e iyi hizmet edilmesi, Mersinlilere hizmet edilmesi son derece değerli. Eee sabah eee hale gittik. Halde e, çalışan kadınların küçük çocuklarının da eğitildiği bir kreş var. Bence çok değerli bir hizmet bu. Anneler güven içinde getirip çocuklarını kreşe bırakabiliyorlar. Oradaki öğretmenler çocuklara güzel şeyler öğretiyorlar, sevgiyi, saygıyı, yabancı dili, her şeyi öğretiyorlar. Dolayısıyla Mersinlere yapılan her hizmetin karşılığını Mersinli veriyor. Memnunuz, mutluyuz. İnşallah Türkiye'nin her tarafı da böyle güzel olur. En büyük arzumuz o, Türkiye'nin huzur içinde yaşaması, hep beraber huzur içinde yaşamamız, gerginliklerden sürekli kaçırmaya, özenle kaçırmaya çalışıyoruz. Gençlerimiz büyük ölçüde işsiz. Burada da işsizlik var. Belediye başkanlarımızın önünde 100 bin lira ulaşan işsizlere ait dilekçeler var. Bunu karşılamak mümkün değil tabii. Hükümetin bu konuda çaba harcaması lazım. Yeni iş alanları yaratması lazım. Biz elimizden geleni yapıyoruz. İktidar bunu yapmıyor. Ama iktidar olduğumuzda Allah'ın izniyle her şeyi çözeceğiz, bütün Değil sorunları de. çözeceğiz. Bu vesileyle bütün Mersinlere de. selamlar. Evet, e, e, evet şöyle efendim. bir bakalım kokusuna da. Çok teşekkür ediyorum, destekliyoruz sonuna kadar. Her teşekkür zaman arkanızdayız. çok hoş sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür İnşallah ya Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Ya bakalım. Ya durun. Emek konuyumcuları takipçiler çok da, <laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? Nasıl misiniz? Valla iyi olmaya çalışıyorum. İşlerimiz iyi olursa daha çok sevineceğiz. İnşallah <laughs> daha da iyi olur. Daha, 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 daha da iyi olacak. Bir mi olur. Olur. Her şey var. çok iyi olacak. Biz sizinle birlikte asla umutsuz olmayacağız. Bizimle. Tamam, bu şans ayınızda. Bunların başkanı çox təşəkkür edirəm. Sağ olun. Görüşəcəyik, sağ olun. Görüşənə qədər.